Herkese merhaba. Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Galatasaray'ımızın altyapısında oynayan genç yetenekleri bir zamanlar tanıtıyorduk. Ta ki transfer süreci araya girene kadar yoğun bir süreçti transfer süreci biliyorsunuz. Bu yüzden de bir aylık bir süre verdik ama bugün itibariyle Galatasaray'ımızın altyapısında oynayan genç isimleri, genç yetenekleri sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Yani scout serimize devam edeceğim. Bu tarz scout serileri için, bu tarz videolar için lütfen abone olmayı unutmayınız. Ekrana futbolcunun grafiğini, yani nasıl bir futbolcu olduğuna dair teknik raporunu elbette ki ekrana yansıtacağım. Ama öncesinde futbolcuyu tanıtmak istiyorum. Sarper Çağlar kimdir? Sarper Çağlar iki bin üç doğumlu, henüz on sekiz yaşında, Ankara doğumlu. Bu senenin başında yani iki bin yirmi, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun yaz transfer döneminde Galatasaray'ımıza Altın Ordu'dan katılmış genç bir yetenek. Bu futbolcuya ilgili elbette ki bu sene çok fazla izleme şansımız yok. Çünkü biliyorsunuz alt yaş kategorilerinde on dokuzda P A F takımında şu anda maçlar oynanmıyor pandemiden dolayı, ama bizim futbolcunun önceki maçlarını baz alarak ve milli takımdaki kariyerini, milli takımdaki performansını baz alarak sizlere tanıtacağım. Ee, bu sene futbol oynanmaması elbette ki çok kötü oldu bunlar adına. Bir yıl kayıp olacak. Peki geçelim teknik özelliklerine. Forvet bölgesinde oynuyor bu arada arkadaşlar. Forvet'te oynuyor. Aynı zamanda sol kanatta da oynayabilen bir isim. bir seksen boyunda olduğunu söylemiştik. O zaman teknik raporlarından başlayalım. Bitiricilik özelliği yeşil tik koydum yanına arkadaşlar. Bitiricilik özelliği çok ama çok iyi olan bir futbolcu. Gelişme açık, evet. Henüz bitirici konusunda da eksikleri var ama yaşına göre, yaş gruplarına göre çok ama çok iyi bir e, bitiricilik özelliği var diyebiliriz. Driplik özelliği olan bir futbolcu. bir seksen boyunda, fiziği gayet iyi ve driplik özelliği olan, top kontrolü olan bir futbolcu. Yani tabii ki o seviyeye geldiysen top kontrol olmak zorunda ama yine de ben bu raporu, yani bu özelliği buraya koymak istedim. Duran topa üç tane yeşil tik koydum. Bakın duran topa üç tane yeşil tik koymamın nedeni şu. Bu futbolcu yakın zamanda belki şöyle baktığım zaman geleceğin prekazisi arkadaşlar. Bakın abartmıyorum ama geleceğin prekazisi. Duran toplarda, serbest vuruşlarda her noktadan vurabilen bir futbolcu. Bakın izleyin, maçlarını izleyin, videolarını izleyin. Duran top ustası. Gelecekte duran topların başına Sarper Çağlar geçecek ve yeni frikikçimiz Sarper Çağlar diyeceğiz.
Geçiyorum bir sonraki özelliğine. Pozisyon alma özelliği iyi ama geliştirebilir çünkü A takım seviyesine çıktığı zaman veya Türkiye milli takım formasını giydiği zaman bu pozisyon alma konusunda daha da iyi olması lazım. Geleceğin forvetlerinden olmak istiyorsa. Takım oyuna yatkın bir futbolcu, yani defans arasında, rakip defans arasında, stoper arasında kaybolan bir futbolcu değil. Kesinlikle bunu da söyleyelim. Hız konusunda hızı iyi. Yani bir Onyekuru hızı elbette ki yok. Bir Kerem Aktürkoğlu hızı elbette ki yok. Ama e, ortanın, orta seviyenin bir üstü hız seviyesi gayet iyi diyebiliriz Sarper için. Topla hızlanma, bu çok önemli bir forvette olması gereken özelliklerden bir tanesi. Topla hızlanma, topla dribling atma. Bu çok önemli. Bu futbolcuda bu özellik var ve aynı zamanda topla hızlanırken de adam geçme özelliği olan bir futbolcu. Bileklerine hakim bir futbolcu. Markaj konusunda yaş, yanına tik koymadım çünkü bir forvet futbolcusu olduğu için markaj kısmını es geçiyorum. Top kapma konusunu es geçiyorum çünkü bunlar biraz daha savunma e, futbolcusunun olması gereken özellikler ama şunu söyleyeyim, takım oyununa yatkın olduğu için bence box to box e, demesek bile en azından orta sahaya gelip orta sahadan oyun kurulmasına yardımcı olabilen bir futbolcu. Bu yüzden de bence bu da önemli bir özellik. Agresiflik konusunda böyle agresif bir futbolcu değil. Hani tabii ki her futbolcunun agresif olduğu bir süreç vardır ama böyle aman aman hani bir agresif derken aklımıza işte bir Melo geliyor yakın zamanda. Böyle bir futbolcu değil. Bunu söyleyebiliriz. Cesaret konusunda çok cesaretli arkadaşlar. İnanılmaz cesaretli bir futbolcu. Yani her duran topun başına geçmesi, topun nerede olduğu, serbest vuruşun nerede olduğuna bakmaksızın o topun başına geçip harika bir şekilde o friki kullanma cesareti var. Bence cesaret konusunda yeşil tik koyabiliriz buna. Topsuz oyunda, topsuz oyun çok önemli arkadaşlar. Bir takımdan topsuz oyun dediğimiz zaman nerede olması gerektiğini bilmesi lazım. Bu futbolcuda topsuz olan da bence çok iyi bir oyun, çok iyi sezileri olan bir futbolcu e, ve takım oyuna da yatkın bir futbolcu. Hava topu hakimiyeti e, yanına yeşillik koymadım. Şöyle bence daha iyi olabilir. Daha da iyi olabilir. Yani çalışması lazım. A takım seviyesine geldiği zaman bir Erencan Yardımcı var yakın zamanda hatırladığımız zaman şu anda maalesef Eyüpspor'a e, satıldı. E, güzel bir paraya satılmış olabilir ama bence geleceğin forvetlerinden bir tanesi olabilirdi. Ama bu futbolcu yani Sarper Çağlar hava toplarında kendini daha da e, iyi geliştirmesi lazım. Çok yönlü seçeneği için yanına tik koymadım çünkü e, forvet futbolcusu için çok yönlü demek doğru olmaz. Şut konusunda bir kez daha söyleyeyim. Çok iyi, çok sürpriz şutlar çıkartabilen bir futbolcu. E, her forvette bu cesaret yok. Bazı forvetler garantiyi aldıktan sonra şutu çekerler.
Ama bu futbolcu sürpriz şutlar çıkartıyor. İşte bu sürpriz şutlar sayesinde bazen hiç fark etmeden öne geçebiliyorsunuz. Gol atabiliyorsunuz. Bunlar çok önemli özellikler ve bunlar da Sarper Çağlar'da olan özellikler. Liderlik vasfı olan bir futbolcu, bence gelecekte kaptanlık bile yapma e, ihtimali yüksek olan bir futbolcu. Liderlik vasfı olan bir futbolcudan bahsediyoruz. Gel gelelim fiziksel yeterlilik. Şimdi oynadığı takıma göre fiziği yeterli. Ama daha iyi olması lazım. Avrupa'da bakıyoruz on yedi yaşında, on sekiz yaşında futbolcular A takımda oynuyor. Sarper Çağlar'ın fiziği belki boyu bir seksen, fiziği iyi gözükebilir ama A takım seviyesinde fiziğinin şu anda olması gerekiyordu. Eren Can Yardımcı bu yüzden kaybetti. Fizik olarak gelişemedi. Boyu var ama fizik güç yok. Bu futbolcunun da fizik gücünü geliştirmesi lazım. Geliştirirse yeteneği sayesinde ve fiziğinin de verdiği güç sayesinde A takımda forma şansı bulmaya çalışır ve A takım kadrosundan yer alır. Ben önümüzdeki yaz transfer döneminde, yani yaz kamp döneminde bu futbolcunun takımla beraber, A takımla beraber çalışacağını düşünüyorum. Bu sene bu futbolcu için bir yıl kayıp oldu maalesef. Şu anda futbol oynamıyor. Peki e, özellikleri bu şekilde sevgili arkadaşlar. Bu futbolcunun da özelliklerini bu şekilde sizlere aktardım. Bundan sonra Galatasaray'ımızın altyapısında oynayan genç yetenekleri, genç futbolcuları tanıtmaya devam edeceğim. Çünkü bizlerin bu genç yeteneklere ihtiyacımız var. Geleceğimizi bunlar kurtaracak. Bakın Fatih Terim'in oluşturduğu takıma, bakın yönetimin aldığı transferlere, hep böyle genç, dinamik, gelecek vadeden e, bonservisini almaya çalıştığımız futbolcular Mustafa Muhammed, Henry Onyekuru, geleceğimiz Kerem Aktürkoğlu, bunlar bizim geleceğimiz. Belki Gedson Fernandes'i alamayacağız ama olsun, en azından takımımız gençlikten oluşan bir takım olacak. Taylan genç, Marcao genç arkadaşlar. Yani içiniz rahat olsun. Geleceğimiz emin ellerde. Bu yüzden de bu tarz genç futbolcuların tanıtımına devam edeceğim. Ama sizden ricam şu. Lütfen ben bunları tanıtırken de abone olmayı unutmayın. Biz Galatasaray kanalıyız. Galatasaray konuşuyoruz. O yüzden sizden ricam şu. Lütfen abone olun ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Scout serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.